Ah biz büyükler! Dün danışmanlık hayatımda bir ilki yaşadım. Geçen haftadan beri dört gözle beklediğim ebeveynlik eğitimi yapıyor musunuz diyen, yakında kucaklarına evlatlarını almaya hazırlık yapan çift, yıllardır istediğim bir arzuyu bana tattırmıştı. Araba kullanmadan önce sürücü ehliyeti ne kadar önemliyse, evlilik öncesi evlilik ehliyeti, anne baba olmadan önce de ebeveynlik ehliyeti olmalıdır. Zira her ehliyetin verdiği büyük sorumluluk, emanet edilmiş canlar vardır. Hayata tutunmak, geleceği imar etmek, mutlu mesut yaşamak, güzellikleri görebilmek için temelleri iyi atılmalıdır. Nasıl ki zemini sağlam atılmayan yapı ayakta duramazsa, temeli doğru bilgi, duygular ve eylemlerle oluşmayan evlilikler de yıkılmaya mahkum olmaktadır. Hemen hemen her evliliğin ortak kaderi anne babalarla mücadele vermekle başlar. Her ne kadar hayatın içinde başarılı olsalar da, aralarında problem olmasa da anne ve babaları üzmemeleri adına kendi çekirdek aile oluşumuna sıkıntı vermektedir. Her anne baba kendi doğrularını bedenen büyütüp evlendirdiği çocuğuna aktarmak ister. Lakin bazen haddini aşarak yeni evlilerin aile oluşum sürecinde fazlasıyla müdahale eder. Bu da sanırım sadece içine kapalı bizim kültür gibi toplumların ortak sorunudur. Hemen hemen her anne babanın ortak söylemleri ben yiyemedim, gezemedim, okuyamadım, evladım yesin, gezsin, okusun vesairedir. Hayalleri kendi eksikliğinin çocuklarında olmadığını bilmelerine rağmen kendilerinin isteyip de yapamadıkları üzerinedir. Aslında her iki tarafın da niyeti birbirini üzmek değildir. Hem anne baba evlatlarını hem de evlatlar anne babalarını çok sever. Lakin sınırlı, belirli olmayan yerde özgürlüğün olmadığı gerçeği bize devamlı yanıltır. Ne evlatlar ne de anne babalar aynı değildir. Her bedenin tıpkı devletler gibi sınırı olmalıdır. Zira özgür olmak sınırla mümkündür. Dün gelen yeni anne baba olacak yavruların da en büyük derdi aslında buydu. Yeni dünyaya gelecek evlatları üzerine kendi hayallerini bile yapamamaları, iki büyük anne babanın çocuklarının üzerinde etkin olma planları vardı. Ah biz büyükler! Neden sınırımızı bilip evlatlarımıza bu acıları yaşatırız ki? Aynı sıkıntıları zamanında biz de yaşamışken neden aynı sıkıntıları biz de veririz ki? Biz büyüdük anne, baba diye zamanında bağırırken neden çocuklarımızın büyüdüğünü kabul edip hala yemeğini yedin mi annem diye sorarız ki?
Bu satırları yazan ben de pek farklı değil. Az evvel yirmi yedi yaşında olan oğlumu işe geçirdim. Yine karnını düşündüm, üstüne başına baktım, arkasından dualarımı yapıp gönderdim. Annesin. Ölünceye kadar annesin. Lakin evlatlarımız ölünceye kadar küçük bir çocuk değil ki. O da anne baba olup hayatın bütün süzgeçlerinden geçmelidir. Her anne babanın annesi babası tarafından zamanında tatmış olduğu duyguları evlatlarına da tattırması ne kadar acı değil mi? Evladını malı gibi, her şeyi gibi kendisini ait görmesi, ben ne istersem o, istemediğim ise uzak olsun demesi, evlatları adına karar vermesi, sınırlarını ihmal etmesi değil mi? Tecrübe abidesi olan anne babalar elbette çok önemlidir. Söz dinlemeyecek duruma da evlatlar getirilmemelidir. Hayatın dönüşüm içinde olduğu gerçeği unutulmamalı, her insanın aynı çemberden geçerken verdiği kararlar seçimlerle öne geçtiği bilinmelidir. Sözün özü, ebeveynlik eğitiminde önemli olan evdeki huzur ortamı, eşlerin birbirine güler yüzlü olmaları, birbirine karşı tutumları, sevmeleri, saygıda kusur etmeme gayretleri, birbirlerine güven vermeleri, söylemlerinde ve eylemlerinde dengeli ve tutarlı olmaları, fedakar olmaları, her bireyin sınırlarını bilip sınırlarını ihlal etmemeleri, nazik olmaları, güzel söz söylemeleri, verilen her nimete şükretmeleridir. Bu kadar mı? Öyle. Gerisi lafı güzaf. Asiye Türkan.